Her şey daha.
İleri gidebilir misin?
Geri getirdim, tamam.
Yüzeye çık istersen, öyle görüntü alırlar.
Hepsi dayanıyor oldu. Yani şey, e, deniz çayırlarının üzerinde müsilaj var. Bu müsilajın e, geçen seneye göre baktığımız zaman biraz daha fazla. E, fakat bunun düzenli olarak izlenmesi gerekiyor ve bugün o işi yapıyoruz biz. Deniz çayırlarının denizlerdeki önemi şu, e, oksijen üreten, en çok oksijen üreten bitki bu deniz çayırları. Onun için korunması gerekiyor. Marmara Denizi'nde sekiz tane şamandıra, iki tane İstanbul Boğazı'nda koyduğumuz şamandıra. Deniz çayırlarının korunması için hem bir farkındalık yaratmak hem de deniz çayırlarının bulunduğu alanların e, demirlemeyle, e, çapalarla, çıpalarla ve e, kirlenmeden önlenmesi için yaptığımız çalışma bu. E, oksijensizlik Marmara Denizi'nde devam ediyor. Hatta Kuzey Ege'de devam ediyor. Gökçeada ve Bozcaada'da da müsilaj var. Dahası Marmara Karadeniz'de de var. Dolayısıyla e, arıtma için çok çabuk olmamız, çaba sarf etmemiz gerekiyor. Ama şunu da söylememiz lazım ki böyle mucize bir çözüm yok. E, güvenilir bilim insanlarının söyledikleri şu: eğer arıtma işini yapabilirsek beş sene sonra Marmara Denizi yine eski Marmara Denizi'ne dönebilir. Marmara Denizi çok dinamik bir yer. Şu anda on metredeki deniz çayırlarına bakıyoruz. E, bu, bu bölge ve buraya gelen müsilaj sadece burada oluşmuyor. Karadeniz'den geliyor. Biraz önce söylediğim gibi Şile bölgesinde, Riva bölgesinde ve Batı Karadeniz'de müsilaj var. Aynı şekilde Bozcaada ve Gökçeada tarafından müsilaj var. Burası on metrelik bir derinlik. Burada aşağı yukarı üç dekarlık bir alan, iki, iki, yani üç dekara yakın bir alanda deniz çayırı var ve bu çayırların korunması için çaba sarf ediyoruz. Deniz çayırlarını öldürecek durumda değil, fakat şöyle bir şey var. Deniz çayırları biliyorsunuz fotosentez yapıyorlar. Bunlar yüksek bitki, çiçekli bitki olduğu için güneşe ihtiyaçları var. Üstünü kapattığın zaman güneş alamayacağı için fotosentez yapamayacağını ölebilirler. E, şu anda bugünkü durumda bunu görmüyoruz. Bunun düzenli olarak ölçülmesi lazım.